Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ödeyemediğimiz kredilerin daha rahat ödenebilmesi için yapacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne adınızı alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp o şekilde uygulamasını yapın. 20-25 günlük bir süreçte güzel sonuçlar elde edeceğiz inşallah. Özel bir işlem yapmak isterseniz ya da bana ulaşmak isterseniz de WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok fazla yemek yiyorsanız bunun önüne geçebilmek için öncelikle bu hazırladığımız kağıdı bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp çantamızda saklamamız gerekmektedir. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazın ve daha sonra bu kağıdı çantanızda saklayın. 20-25 günlük bir süreçte her şey tamamen düzelecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de ya da özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.